Merhaba arkadaşlar. Şimdi slime videosuna
Evet.
sonra dökeceğiz onları.
Öyle. Ne yapacağız?
Gıda boyası, su bir damat, deterjan ve su.
Evet. Evet. <laughs> Malzemeleri saydım. Peki bunlar ne?
Simmer.
Evet. Bunun adı ne?
İyi. Tutar.
Tutkal. Evet. Bu?
Simmer.
Evet. Yıldız pullar. Bugün slime yapacağız.
Yapacağız.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Aybüke ile slime deneyeceğiz. Bakalım tutturabilecek miyiz?
Yapıyoruz.
Malzemelerimiz su bazlı tutkal, sim çeşitleri bu isteğe bağlı, pul, e, ılık su, gıda boyası, borakslı su ve sıvı deterjan. Malzemelerimiz bu kadar. Bakalım deneyeceğiz Aybüke.
Evet. Tuttarlar.
Tutkallar. Bunlardan çok güzel slime olacak.
Olacak belki.
Evet.
İnsan olur.
İnşallah anneciğim. <laughs> Böyle. Göz kararı gibi yapacağım.
Oh!
Aslında birebir olması lazım tam. İki yaklaşık iki kaşık kadar koydum. Şöyle. Ilık su koyuyoruz. iki kaşık kadar. Hop. Böyle.
Anne, gitmiyorsun.
Anne. Evet, karıştırdıkça gidecek anneciğim.
Ben karıştırayım.
Evet, karıştırabilirsin anneciğim. İyice karıştır. Kenarlarını falan. Aybüke şimdi de gıda boyasını katalım mı?
Evet, ben de daha bayıldım.
Evet, renkli işleri Aybüke yapıyor. Evet anneciğim.
Ay.
Aa, çok az katacağız, tamam mı anneciğim? Yarım çay kaşığı kadar katıyoruz. Şöyle. Yeterli bence o. Hadi karıştır anneciğim. Tutkalla suyu iyice karıştırdık. Daha sonrasında gıda boyasını da koyduk. İyice rengini alana kadar karıştırıyoruz. Evet Aybüke, nasıl gidiyor slime işleri?
Patladı. Baloncuk.
Baloncuk, evet baloncuklar oldu.
<laughs>
Vay canına. Rengi de çok güzel oldu değil mi Aybüke?
Evet.
Evet, slime'ımız yeşil.
Anne.
Anneciğim.
Ne zaman tutacağız şimdi?
Simleri mi? Senin en çok merakla beklediğin simler değil mi? Simleri de katacağız anneciğim. Şimdi de sıvılaştırılmış deterjanımızdan bir kaşık kadar, biraz daha yemek kaşığı kadar olacak.
Ben de. Ben de.
Evet, teşekkür ederim Aybüke. Yeter bu kadar anneciğim. Karıştır bakalım. Evet, karıştır anneciğim. Oh, kolay gelsin Aybüke. Hmm. Kıvama gelmemiş, daha olmamış değil mi?
Hı hı.
Bir de boraksı suyu dökeceğiz ama yavaş yavaş. Aybüke sen karıştırır mısın küçük küçük?
Ben de.
Ya da sen dök, bu tarafa alalım ama çok değil. Azıcık azıcık dökeceğiz, tamam mı? Evet. Bundan sonra kıvamı değişecek yavaş yavaş anneciğim. Küçük küçük dök anneciğim. Hı? Merak ediyorum olacak mı? Bu da son aşamamızdı. Daha sonrasında simlerle, pullarla daha da renklendireceğiz değil mi Aybükeciğim? Karıştırdıkça slime'ımız olmaya başladı. Şöyle, şu şekilde. Buna şimdi simlerini katacağız.
Ben senin satayım.
Sanırım başardık Aybüke. Hangi rengi istersin öncelikle?
Evet. Yeşil.
Yeşil rengi. Al bakalım, yeşile yeşil de. Yeterli anneciğim o kadar. Hepsinden az az dökeceğiz. Biraz da pembe dökelim.
Ben pembe dedim.
Tamam, sen dök anneciğim. Al. Bir tane yeterli. Şöyle. Pembe. Sarı da dökelim mi Aybüke?
Evet. Sen de.
Rengarenk bir şey slime'ımız olsun. Mavi sim. Ne dersin?
İyi fikir.
Bence de çok iyi bir fikir. Ve kırmızı sim. Rengarenk oldu. Bakar mısınız? Aybüke? Biraz sonra elimize alacağız. Artık kıvama gelecek. Tam istediğimiz gibi oldu.
Büyük olmuş.
Evet, kocaman olmuş. Artık ellerimizle oynayabiliriz bununla. Ne dersin?
Oynayalım.
Bir de pul katalım mı?
Evet, ben pul katayım.
Tamam. Bir kapağını şöyle poşetini açayım anneciğim. Aybüke başardık.
<laughs>
Yaşasın.
Başardık, başardık.
Elini getir Aybüke. Elini getir, sen dök. Yıldızlarla taçlandıralım slime'ımızı. Birazcık daha dökelim, birkaç tane daha. Ama oynarken bunlar elimizi acıtmasın.
Heh, yeter bu kadar. Tamamdır. Artık elimizde oynama vakti gelmiştir.
Hadi oynayalım.
Esas kıvama getiren bunu boraks.
Oldu.
Evet anneciğim, oldu böyle.
Oldu. Oldu anne. Şimdi, şimdi, şimdi elimize tadınalım.
Evet, dokunabiliriz. Al.
Aa, elimize yapışmıyor.
Evet, yapışmıyor. Değil mi?
<laughs> Elime biraz yapıştı.
Biraz elimizle oynayıp bunu esas kıvamına oynayarak getireceğiz.
Anne, tıvamına getirsene sen. Ben tıvamına getiremiyorum.
Tamam. Tamam anneciğim, getiririm seve seve.
<laughs>
Evet.
Sonra elimize yapışmayacak.
Evet, şimdi de yapışmıyor. Böyle birazcık kıvamına getireceğiz şöyle oynaya oynaya.
Sadece yeşilleri deniyor.
Evet, sadece yeşilleri geliyor. Elimizle iyice böyle yoğuruyoruz. Kıvama gelsin diye. Artık oldu Aybüke.
Oldu mu?
Evet anneciğim.
Bak.
Al, dokunabilirsin.
Ay, elime yapıştı.
Siz de evde yapabilirsiniz.
Elim yapıştı.
Evet, elimize biraz renk geliyor ama yıkarsak geçer. <laughs> Evet, slime'ımız hazır. Artık bununla oynayabiliriz.
Ben de oynayabilir miyim?
Birkaç kere denedik. Yapmak çok zormuş hakikaten. O kıvamı tutturmak.
Anne bir de ben oynayayım.
İnternette olan her tarif de doğru değilmiş, onu da anladık.
Bir de ben oynayayım anne. Anne bir de ben oynayayım.
Oyna anneciğim, tabii ki senin için yaptık. Siz de evde yapabilirsiniz böyle. Değil mi Aybüke? Yapsın değil mi arkadaşlar da, izleyenler de.
Anne.
Anne, efendim anneciğim.
Sesim başardı anne.
Evet anneciğim, başardık sonunda değil mi? Şimdi bir kalp yapalım mı?
Hı hı.
Hadi ekrana bakıp kalp, kalp yapalım.
Tay.
Hoşça kalın.
Tabii.
Görüşürüz.
Yes.